Hemen aklın orada mı mesela? Bazıları da öyle diyor. Aklın orada olacak, korkacaksın. Ya ben günaha düşersem diye. Sesinden etkilenebilirsin, fotoğrafından etkilenebilirsin. Her türlü günahlar yavaş yavaş başlıyor. Adam mesela öyle günahları duyuyoruz ki gazetelerde en yakın akrabalarına kötülük edenleri duyuyoruz değil mi? En kötü, en yakın akrabalarına. Nasıl oluyor o iş? Öyle baştan kötülükle başlamıyor. Çok iyi niyetle başlıyor her şey. Ne olacak ya komşumun çocuğu diyor. Öyle başlar o işler. Allah korusun. İnsan günaha düşmeyi ateşe düşmek gibi korkulu görmeli. Onun için mesela Müslüman kardeşlerimizden rica ediyorum. Kardeşlerim, sosyal medyanın o pohpohuna kapılmayın. O internetin haramlarına, günahlarına dikkat edin. Kardeşlerim, mesela adam diyor ki dön gel diyor. Sen zaten dönüp dönüp gelirsin diyor. Alay ediyor mesela. Ya zaten Allah dön diyor ya. Yani Allah dön diyor. Yanlıştan dön. Yanlıştan dönmek kötü bir şey değil ki. Mevlana söyleyince iyice oluyor. Bizim soyad kötü oluyor. Mevlana dön gel <laughs> diyor ya. 100.000 kere tövbeni <laughs> bozsan geri gel diyor. Bak Mevlana beni tarif etmiş. <laughs> Rahmetli. Dolayısıyla espri kattım da. Dolayısıyla tevbe içinde, kendi kanaatinde yaptığın işten vazgeçme kararıdır. Bunu tevbe ya Rabbi estağfirullah diyerek nefsimize hatırlatıyoruz. Bunu söylemek tevbe etmek değildir. Söylemek tevbe değildir. Tevbe senin o yanlışı bırakmandır. Mesela namaz kılmıyor. Az önce içki ayeti ne dedi? Namazdan alıkoymak. İçkinin ve kumarın neymiş zararı? Bizi namazdan alıkormuş. İçki içenler ve kumar oynayanlar dikkat edin, 5 vakit namazlarını kolay kolay düzgün kılamazlar. Niye? Zaten akşamla yatsının arası bir saat. Adam oturuyor, tuvalete gitmiyor, böyle sıkışıyor yine oturuyor. Gitmiyor saatlerce. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah doğru söylüyor. Her zaman doğru söylediği gibi. Namazdan alıkoyuyor bizi. Namaz kılmamak günahtır. Bir namaz kılmamak günahtır. Kalp günah işleyince bir leke düşer. Onu terk etmezsek ve Allah'a da Ya Rabbi ben vazgeçtim, özür diliyorum, bir daha yapmayacağım, pişmanım Ya Rabbi dersek siliniyor o kalbimizdeki leke.
Ama onu demez, vazgeçmezsek bir de başka günah bir siyah daha, bir başka günah bir siyah. 5 kere namaz kılmasak 5 tane leke düşüyor her gün. Hiç başka bir şey yapmasak. Yalan söylüyoruz, gıybet ediyoruz, kalp kırıyoruz, değil mi? İşte milli piyango oynuyoruz, bilmem ne yapıyoruz, bir sürü şey yapıyoruz. Günah. Leke, leke, leke kalp kararır diyor. Ve ondan sonra o insan Allah'ın farzlarını yapmak istemez. Günah ona öyle sevimli gelir ki, zaten Allah dostları, Evliyaullah'ın en korktuğu şey ne biliyor musunuz? Günahı sevmeye başlamak. İnsan günahını sever. Mesela bazen kardeşlerimiz bana yine kızıyorlar bu sigara mevzuunda. Adam sigarayı seviyor. Seviyor yani. Alıştım demiyor yani, ya ne güzel bir şey diyor. Yani halbuki bir mekruha ne güzel bir şey demek nasıl kötü bir şey biliyor musunuz? Allah korusun. Ya alışmışım şu pisliğe, mendabura, bir bırakamıyorum, nefsimi yenemiyorum dese bunun bir izahı olur. Ama öbür taraftan sevdiğini söylemesi çok kötü bir şey. Değerli kardeşlerim, kalbi karartan 4 şey. Kalp nelerle kararır? 1. Namaz kılmamak. Kalbi karartır diyor. 2. Çok gülmek. Biz de gülmek için uğraşıyoruz. Ya gel bir muhabbet edelim diyor. Gülüp eğlenelim diyor. Çok gülmek kalbi karartır diyor Hazreti Peygamber Resulullah Aleyhisselam. 3. Çok yiyip çok içmek. Yani böyle aşırı yiyerek uykumuzu getirecek kadar çok yemek. Çok yiyoruz hakikaten. Yani halbuki Peygamberimiz doymadan kalkın diyor, acıkmadan oturmayın sofraya diyor. Ne güzel bir ölçü koymuş. Yapamıyoruz. 3. Çok yiyip çok içmek. 4. İçine haram bulaşmış rızık kalbi karartır. Yani merhametsiz olur insan. O haram zehir gibidir, vücudu zehirler ve haram insan vücudunu öyle lekeler, öyle etkiler ki kardeşlerim birçok sevabı insan işleyemez olur. Mesela cimrileşir. Cimrileşmek bir günahtır.
Şimdi yılbaşı geliyor. Bir Hristiyan adetidir çam kesmek, çamları süslemek. Efendim onun çamda elma olur mu? Bir Almanların adetiymiş bu ilk başta. Çama elma güya asıyor, hediyeler asıyor. Onun işte İsa'dan geldiğine, Noel, Papaz Noel'in onu getirdiğini düşünüyor. Noel bir papazdır. Noel Baba demeyin. Müslümanlar buna dikkat etsin. Kendi babanızın dışında birine baba demeyin. Çünkü Resulullah Aleyhisselam kendi babasından başkasına nesep iddia eden soysuzdur diyor. Adam bilmem ne baba diyor. Baba denmez. İnsanın bir tane babası olur dünyada. Bir insanın bir tane babası olur dünyada. Dolayısıyla bir de papaza niye baba diyorsunuz? Onlar papa diyorlar. O papayı bizimkiler babaya çevirmişler. Noel papadır yani. Papayı babaya çevirmişiz biz. Bir Hristiyan ona baba desin, ona karışmam. Yani Hristiyanlar papazlara baba diyebilir. Fark ediyor musunuz baba lafı nereden geçmiş bize? Biz Anadolu'da Hristiyanlarla, Ermenilerle beraber yaşadığımız için o kültür bize geçiyor yavaş yavaş. Halbuki bizim peygamberimizde, sahabe efendilerimizde öyle bir şey yok. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah diyor sahabe efendilerimiz. Baba demiyor. Mesela Zeyd bin Harise Hazretleri Resulullah'ın evlatlığıydı. Niye? Babası geldiği halde babasıyla gitmedi. Hazreti Muhammed'i tercih etti. Ve babasına dedi ki baba ben Hazreti Muhammed'de öyle iyilikler gördüm ki onu bırakıp seninle gelmeyeceğim dedi. Ona hizmet edeceğim dedi Hazreti Zeyd. Mekkeliler ona ne dediler? Artık Zeyd Muhammed'in oğlu dediler. Ve Hazreti Zeyd bin Harise'ye Muhammed'in oğlu diye çağırıyorlardı Mekke'de. Allah bu yanlış sözü, bakın adam Hazreti Muhammed'e baba diyecek. Niye? Satın almış, Resulullah'ın evinde yaşıyor. Babam gibisin ya Resulallah dese ne olur ki? Sen de benim bir babamsın ya Resulallah dese ne olur ki? Allah deme diyor. Ve ma Muhammedin eba ahadin min ricalikum velakin Resulallah. Allah söylüyor ya. Ve ma Muhammedun Muhammed asla sizden birinin babası değildir, sizin erkeklerden birinin. Niye? Hazreti Muhammed'in oğulları öldü küçükken. Muhammed kimsenin babası değildir diyor Allah. Erkeklerden hiç kimsenin babası değildir. Kimse Muhammed'e baba demesin diyor Allah. İlla min Rasul. O ancak Allah'ın Resulüdür. Yani Allah Hazreti Muhammed'e baba demeyin diyor. Millet papaza baba diye bağırıyor. Bu yanlış. Ben kardeşlerimi uyarıyorum. Ağzınızdan çıkan her sözün ahirette hesabı var. Ve ben de burada karınca kaderince bir hatırlatıcı, bir nasihatçı kardeşiniz olarak söylüyorum. Onun için buna dikkat edin yani. Noel Baba demeyin. Yani Hristiyanların din adamıydı. Papa Noel diyebilirsiniz. Noel papaz diyebilirsiniz. Hakaret değildir. Din adamı bu. Yani Hristiyanların papazı. Dolayısıyla Müslümanların hocası gibi onların da papazı var. Dolayısıyla papaz bir küfür, hakaret filan değildir. Mesela biz birine papaz mısın sen diyoruz. Ya papaz mısın diye hakaret edilmez. Papaz Hristiyanlıkta, Hristiyanların inancında bir din adamıdır. O onun kendi dinidir. Bir Müslümana papaz denmez. Müslüman dinin sembolleri vardır ama onların kendi ritüelleri ayrıdır. Bu çam süsleme Hristiyanların oturmuş bir geleneği olduğu için ister esnaf olsun, ister evinde olsun, bunu yapan bir Müslüman gayrimüslim bir adeti yaşattığı için Allah'a bunun hesabını verir. Yani bereketi kaçar, kazancının hepsi günahtır demiyorum, dikkat edin. Ama bir Müslüman, Müslüman bir dükkan sahibi, esnaf, öyle Hristiyan bir adetini Müslümanları alıştırdığı için ahirette bunun hesabını verir. Allah ne ceza verir bunu ben bilmem. Mesela geçenlerde güzel de bir söz duydum. Hayri Kırbaşoğlu Hoca yazmıştı bir internette. Başkasından alıntı olarak yazmıştı. Hoşuma gitti yani. Diyor ki orada sözü söyleyen adam, Allah'ın kullarına soracağı soruyu sen sorma. Namaz kılıyor mu? Oruç tutuyor mu? Şunu yapıyor mu? Bunu Allah sorar diyor. İnsanın insana soracağı soruyu sor. Hasta mısın? Bir derdin var mı? Benim yapabileceğim bir şey var mı? İnsansan insana, insanın soracağı soruyu sor. Allah'ın soracağı soruyu sen sorma diyor. Çok güzel bir söz.
Dolayısıyla kardeşlerim, biz birbirimize nasihatçıyız. Haramları, günahları biz anlatırız. Siz istediğiniz gibi yaşarsınız. Buna rağmen çamda süsleyebilirsiniz. Doğru bilgiyi al, istediğin gibi yaşa. Ahirette Allah Resulü de öyle demiyor mu? İ'mel ma şi'te kema tedinu tüdan. Ben diyor size söyledim. Artık istediğini yap. Ne yaparsan sana o sorulacak diyor. Hadis-i şerif Resulullah Aleyhisselam. Dolayısıyla kardeşlerim, hindi kesme adeti Hristiyanlıkla bir alakası yok. Bugün baktım biraz internete filan. Çünkü bizim kitaplarda yazmıyor bu hindi nereden gelmiş. Biliyor musunuz İngilizler Türkiye hindiymiş. Hindi, Türk kelimesi, Türkiye kelimesi hindi manasına kullanıyor İngilizler. Onu da değiştirmeye çalışıyorlardı bir ara. Bize hindi diyorlar falan filan diye. Bu hindi eskiden böyle evcil değilmiş. Aynı şeyde av hayvanıymış. Çöllerde yaşayan. İngilizler Amerika'yı işgal edince oraya giden İngilizlere Amerika'nın yerlileri ne bilsinler bunlar milyonlarca Kızılderili'yi öldüreceklerini. Onlar bu gelen beyaz adam İngilizlere o vurdukları Nevada çölünde deyin, Teksas çölünde deyin, araziden yakaladıkları en kıymetli et hindi etiymiş. O hindiyi kesip getirir ikram ederlermiş. O gittikçe gelenekleşmiş, yıl sonunda hep böyle, yıl sonunda hep böyle. O yılbaşının bir sembolü gibi olmuş. Şimdi benim merak ettiğim şey şu, bizim Türkiye'de de bazı sanatçı, sporcu, bir takım artist tipli arkadaşlar Kurban Bayramı'nda bizim Allah rızası için kestiğimiz kurbana homur homur homurdanıyorlar. Peki siz biliyor musunuz sadece Türkiye'de 350 bin ekstradan hindi kesildiğini? Hindi katliamı diye niye bağırmıyorsunuz? Onun canı yok mu? Öbür taraftan peki milyonlarca çam, plastik değil canlı çam, sırf yılbaşında süslenmek üzere, boy boy. Yani 2 yaşında çam var, bebek, 4 yaşında var. Onu kesince bir bebeği kesmiş gibi olmuyor musun? Fatih Sultan Mehmet ormanlarımdan bir dal kesenin kellesini keserim demiyor muydu? Peki milyonlarca çam kesiliyor. Niye hiç çevreciler, hayvanseverler hiç buna karşı çıkmıyorlar? Bir de israfa alıştırmışlar. Bizi ekstradan para harcamak zorundasın. Yılbaşı geldi, hediyeleşeceğiz. Hediyeleşmek için yılbaşı beklenmez.
Bir Müslüman hanımına hediye alacaksa, çocuğuna hediye alacaksa bunu başka yılın günlerinde de yapar. İlla yılbaşına yığmanın bir anlamı yok. Ama yeni yıl geliyor. Yeni yıl Allah hayırlı mübarek eylesin. Biz de biliyoruz Aralık bitiyor, Ocak 2018 başlıyor. Takvim yeni bir yıl. Dua eder bir Müslüman. Yeni yıldan dolayı birbirini tebrik edebilir. Yani yeni yılını kutlarım. Allah hayırlı etsin, kazasız belasız olsun inşallah denir. Bunda bir şey yok. Yılbaşı düşmanı değiliz yani. Bu miladi bir takvimdir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum yılıdır 0, 1 diye başlıyoruz ya. Hristiyanların inancına göre 24 Aralık'la kardeşlerim 5 Ocak arasında her günü iddia edenler var. Hangi gün gerçek Hazreti İsa'nın doğumu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Kış gününde aynı böyle bir yılbaşına yakın bir tarihte, aralığın sonunda diyelim, ocağın başında Hazreti İsa doğmuş. Ama gününü bilmiyoruz tam olarak. Bazı Hristiyan mezhepleri 24'ü 25'e bağlayan geceyi Hazreti İsa'nın doğum gecesi ilan ediyor. Onu bir hafta kutluyor. Yılbaşı oraya denk geliyor. Öbür taraftan bazısı işte diyor ki bu 29'uydu, 1'iydi diyen var, 3'üydü, 5'iydi ocağın diyen var. Bilmiyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'a biz salat ve selam ederiz. Selam olsun Hazreti İsa Aleyhisselam Efendimiz'e. Allah ona rahmet eylesin. Allah onun cennetin en yüce derecelerini ihsan etsin. Rabbim bize onun şefaatini nasip eylesin. Hazreti İsa'nın yolu bizim yolumuzdur. Hazreti İsa Efendimiz bizim peygamberimizdir. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ı sevmek için bir bahane olarak kullanabilirsiniz. Bunda bir mahsur yok. Ama içine niye haram koyuyoruz? İçki dahil diyor. Yılbaşı kutlaması. Ya İsa peygamber şarapçı mıydı? Haşa. İsa peygamber alkolik miydi? Haşa. Alkol, içki, şarap Hazreti Musa'da da haramdı, Hazreti İsa'da da haramdı, Hazreti Davud'da da haramdı. Yani bu içki hiçbir peygamberde helal değildi ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.